Oo, el koydu yönetime. Çıkmak için yapıyor ha. 7-1 bir maç amına.
Bunlar İvan yürü artık ya.
Hamza öldü kısada. Adam kısa basmış amına.
Gel bas abi gel bas.
Hadi hadi hızlı 4 numara. Kim bu 4 numara?
Sol takıl ya. Sol takıl gel.
4 numara geliyordur. <laughs>
Lan bunlar olmadan bir seviye.
Dörtler lan.
Uzaktan vur. Uzaktan vur. Dur basacak biri basacak dur.
Kanka Hamza tek deneme. Memoli falan.
Kanka dur.
Fiko'yu al yanına.
Enayiler atlayacak kanka dur.
Vurdum birine.
Nasıl bindiriyorlar ya?
Hepsi gel vurdum.
Ananı kaskını sik.
Abi nasıl az ya?
Ananı kaskını sik.
Abi hepsine vurdum ki. Vallahi hepsine yanas. Yazık günah.
Adamı canı az kaskı çıkıyor ya.
Yazık emeğime yazık.
Hamza bir saatte A içine kaçtı amına koyayım.
Emeğime yazık. 3-4'ten sağ vurdum. Gel kısa gel. Kısa gel sağ vurdum abi. Toplan toplan gitme dur. O sahayı.
Ne başladık ha ya.
A'ya bakacağım dur. Gel boş gel. Gel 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 direkt vur gel. Gel vur kaçma vur.
Berskele sağ.
Berserker Panga vurdum.
Abi bindirsenize ya.
Okçuya vurdum.
Helal.
Elimin amını yiyeyim ya.
Çekil lan.
Bu ne oğlum?
Aman çekil lan.
Yapma helal.
Helalsin lan.
Ya ananı sikeyim ya. Tüh.
Bak önüne bakmıyor ki bak bak.
Onu yapmayacaktım amına.
Bak önüne bakmıyorum bak bak.
Yaram önüme bakmayan da kim vurdu adama? Amcık vursaydı da bir tane ölseydi orada.
Önüne bakmıyorum gel. Kısa gel gel. Önüne bak önüne bir bak önüne. Adam nerede?
Ah be.
Abi 2 öldüremiyorum ki 2 ya.
Gel bak sağa gel yine bak. Boş gel.
A içi geldi bir tane.
Gel vur gel vur gel vur.
Bir tane A içi var bak.
O kapşonu
Vur lan adam.
Vurdum onu.
Helal.
Gel uzun gel şimdi. Alırız alırız hadi. Bak hemen geç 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 geç. Tabutu altını bekle.
değil mi altında?
Patlayacak bence.
Baksana tabutu var mı oğlum?
Arkanıza bakmayın ha.
Ha
Davut vurdu.
Azap Eldana gibi.
ayı bassana ayı bassana ayı sağ tarafa sağ tarafa sağ tarafa vur.
Lambaki gördüm sanki.
Aç aç.
Lambaki değil hepsi.
Açı boş.
Ay yok dön arkaya vur.
Atlayacak biri vuralım onu amına koyayım.
Vur abi.
Oğlum nereden vuruyor kombatla lan?
Okçu aldım.
Berskele 2 soktum yani. 2 Berseker, 2 Berseker.
Bir yere vurdum. Oo bana ne vuruyor?
Okçuyla mor mavi az.
Berseker yanaz Berseker'in.
Ama benim canım az Furkan abi.
Abi adam kombatla fangı vuramayacağı yerden vuruyor amına koyayım ya.
Kimin canı az ki?
Çok geride duruyorum bak kanka ya.
Ya canım ben bıçak yememek için vuruyorum. Gel gel. Uzun gel.
Bana koydum. Bizi yiyoruz önde. O ne olacak?
Lan çok vurduk ya. Vallahi ikiye ölmedi adamlar. Yemin ederim.
Ben de vurdum kanki. Porsche vurdum bir tane. Vurduğumu aldım bir de iki tane vurdum.
Lan toplan dur.
Ben iki eldir ekmek oluyorum ya.
Hazırlan. Geç.
Solda.
Dön arkaya vur, dön arkaya vur. At yana vur. Gelsene oğlum ben yanıma.
Tamam abi gel buraya.
Gel tabuta da at yana vur. Bas tabutu bas gel.
Hamza alan geliyor. Çabuk geç geç. Lambaya doğru bas.
Burada bekle, burada bekle, dön vur, dön vur.
Berserk az.
Ananızı sikeyim kardeşim ya.
Arkadaki Berserker'a vurdum.
Sol hep sol sol.
Berserk az gelmedi benimki.
Adam ele aldı ya.
Sol hep sol sol.
Bloklama. Hamza bir bok yara.
Berserk az abi.
Adam ele aldı ya. Arkadaki verse gel, adam ele aldı ya.
O az o ha. Hamza vurdum onu.
Ya aptalsın ya. Vallahi aptalsın ya Hamza.
Kim can az?
Berserk.
Diğeri?
Bilmiyorum.
Canı full gidiyor yani.
Kur bombayı atlayıp vurursun az olana. Full hadi mavili büyük ihtimal.
Dur oğlum karışma ya. 12 canım var bak hele.
Bomba kuruldu.
Kaçamadım, nasıl kaçamadım?
Yok ya.
Bomba imha edildi.
Ha, adam nasıl vurmuş? İzledim, adam elini sonunda çevirmiş lan.
Görev başarısız.
Eğilseydin açardım ha. Yetiştiremez onu.
3 S aldım ya. 3 S aldım abi.
Gel uzun gel. Adamın halin canı full ki. Ne yapabilir? Nasıl alayım?
Nasıl alayım? Bombayı çözüyor adam.
Gördüm.
Gel sol tarafa geç. Toplan abi.
Çeviririz ya. Daha bitmedi maç yani.
Gel geç. Tabutu at yanı vur. Bas tabutu bas. Asit bana gelmedi. Gel gel gel. Burada bekle.
Aşağı geliyor, aşağı geliyor.
Dön vur. Gelene vur.
Sen gidip ölme ya.
Tabuta gitmiş yap, dön vur. Vur. Basıyor, bana doğru basıyor.
Seri bıçakçı.
Can canaz aşağıda.
Ben vurdum lan iyice.
Vurdum. Ben de vurdum lan.
Ya. <laughs>
Ben de vurdum bana.
Infoyu vereyim dedim ya.
Ya kısa bas.
Koş koş Hamza nereye? Amma üstüme alma.
Üstü basıyor, üstü basıyor.
O yarrağı yakalarsın bak onları pusturuyor adamları.
Vur. Vur. Tabutu bas. Gel gel orta kapı gel. Bekle kuruyorum. Orta kapı bekle lan.
Koşma bana.
Bırakmayın lan orta kapıyı.
Vur vur vur.
Bomba kuruldu.
Seri bıçakçı.
Vurdum ona. Oğlum niye hepsini koyuyorum lan?
Kanka alttan bir atış bir arasına vurdum.
Kanka hayvanmış.
Gel uzun gel gel. Şimdi yürüsene şimdi dur ses yapma dur dur gösterme ha. Gördü. Bekle dur dur. Tamam beklesene şurada beklesene gösterme dur dur. Döndüğünü seyredeceğim bekle. Lan adamlar döndü kardeş. Döner adamlarına. Gel bas gel bas. Gel bas. Ataptan atacak atlayanı vur. Arkadan atacak arkaya salla. Ya ben öldüm ya.
Berserker'a vurdum arkadaki.
Oğlum adamlar sıkıştı lan. Hepsini yaramaz ikisini de yaramaz.
Helal.
Helal lan.
Heh.
Tosa vurdu ikisine gördüm.
TK attım.
Helal lan. Gel kısa, gel kısa.
94 almışım.
Gel.
Hadi Azap hadi senin için oynuyorum amına koyayım.
Bekle, bekle şurada bekle dur. Gel lan buraya gel. Gel bana gösterme dur. Gel göster gel gel. Hepsi orada. Gel gir gir gir.
Teksin teksin dur dur.
Dur lan vurdum lan geri gel geri gel. Geri gel. Dön vur dön vur. Vur.
Abi herkes vursun bak.
Bir aşağı vurdum.
Birine daha vurdum lan. Helal.
Vurdum ona. Öyle amanı sikeyim.
Ne vurdum?
Adam baksana bak.
Oğlum geldi beni vurdu orospu.
1 2 3.
Yani adam koluna koluna vurmuşsun.
Nerede lan kanka?
Ne bileyim kanka bam gün vuruyorum hepsini. Azap'a söyle.
Gel kısa gel.
Hamza yerine pusun Hamza. Hamza götünü sikeyim pus.
Ha bekle sen de gösterme ha.
Ha ben de götürüyorum. Sen yerine pus. Bekle Azap bekle.
Zıpla bekle dur söyleyeceğim bekle. Zıpla. Zıpla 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 zıpla. Zıpla zıpla zıpla. Gel çık. Gel lama bas lama bas.
Lambada Hamza pusuyor. Lambaya bak bakayım açık al.
Vur vur vur.
Aynı anda vuralım oğlum.
Vur vur.
Al duvara vuruyorum ölecek ama.
Gitme gel. Gel gir. Hadi lan.
Ben sikeyim okçuya naz.
Hepsi az. İki tane var benim.
Abi şeyde vurdum. Kapşonluya da vurdum.
Kanka Allah'tan ele aldık ya. Biz oraya bastır tamam mı? Aldık ya öne geçtik ya bastır amına koyayım.
Görev başarısız.
Lan vurdum kanka lan. Niye vuramadınız? Gel kısa gel ya.
İlk ben vurdum ya adamlara.
Ben çok vurdum abi yemin ederim. Kimse vurmamış.
3 vurdum ben orada.
Nasıl vurdum lan 3?
Gel lan buraya gel. Gel ses yapma dur.
Oraya gireceğiz kanka bir anda girelim amına koyayım.
Girelim mi şimdi?
İşte, Azap vurabilir miyiz oraya sağa dönüp?
Çakmakta 1, 2, 3. Oo, gerek 1, 2, 3 gir.
Durma hiç.
Gir.
Durma Azap.
Çok erken çıkartıyor adam ya.
Can azdır ya.
İki vurdum.
Ha o da
Oha, nereden vurdun?
Oha nereden vuruyor?
Adamın amına koyayım. Kaskı da korudu ya.
Nereden vuruyor?
Kanka bir şey diyeyim mi? Bu el 6 bıçak vurdum yemin ederim bak.
Gel uzun gel, gel uzun gel.
27 kişiyi vurmuşum ananın amına koyayım.
Ben bir kişiye vuramadım. Çünkü en önde ben varım.
Gel gel shift direkt ya gel. Şşş. Memo götünü sikerim ha.
Gösterme dur, gösterme, hiç gösterme dur. Baksın bekle.
Söyleyeceğim sana görürsem. Bir tık geri gel kanka, bıçağın gözüküyor, bir tık geri gel. Bir tık daha gel.
görmüştür ki şimdi.
Daha görmemiştir. Hazırlan. 30'a basıyoruz.
Ne yapacağımı söyle.
30'a basıyoruz.
Hepsi orta kapıda Hamza, hepsi orta kapıda.
Gördün mü?
Ha gördüm. O da bizi gördü.
Nerede sen? Bakıyor musun?
Gel dönük.
Gel gel. Atlıyor. Gitme gitme dur gitme. Gel vur. Gel vur. Kaçma.
Okçu vurun lan. Emre nereye gidiyor?
Oğlum gir demedim, gir demedim sana. Vur dedim ben sana, gir.
Vurdum yerine bari azap.
Can bize Emre.
O amına koduklarım ES vuracaktı. Ben gireyim dedim.
Evet, şeye vurdum, şeye vurdum.
Okçuya vurdu.
Diğerine vurdum.
Emre gel gel vurdum. Emre.
Kaç Hamza, kaç Hamza, kaç. Canı full mü?
Full de benim. İki kişiye orada vurdum ha.
Tamam ben de full.
Kanka 3'ün canı az ya rahat.
Gel Emre gel.
Kapşon az. Kapşon az.
Ben kısa gidiyorum az oyala ya. Tek ölme bekle.
Tamam.
Dur bir ayarlayayım.
Kanka ben birine daha vurdum ya. Gece attım orada.
Bak hepsinin canı az tamam mı?
Oturuyor muydun ha? Ben iki kişiye vurdum.
3 kişi alacağım, bir kişi sen alacaksın bak söylüyorum.
Evet adamlar lambaya gitti ha.
Tamam sen takıl ama göster beni öldürmesin.
Lan orta doğru geliyor. Basıyor da bana doğru. Bilmiyorum artık nerede. Şu an bilmiyorum. Sana doğru geliyorum.
Orta kapı olabilir Emre.
Arkandayım. Kaç? Altta bekle. Altta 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 bekle Emre.
Allah'tan dedim ama. Emre sana basıyor.
Ne haber basıyorum.
Uuuu Rose! Yam yam sikiş.
Ölüyordun ha.
Helal lan orası.
Ne ölmesi Hamza?
Hamza.
3 kişiye vurdum. 15 vurdum, 27
Adam 37 falan
Hamza zamanı
30 kişi.
vurdu amına koyayım.
Lan orası 30 vurmuş amına koyayım.
Hamza.
Ben köyümü korurum amına koydum azabı.
Helal lan Hamza.
Harbiden 5 v 30 vurmuş.